Merhaba arkadaşlar, bugün hepinizle beraber eski sürüm Minecraft oynamaya devam ediyorum. Evet, oyunu bitirecektim. Eski koymuştum dünyanın adına. Evet, en son böyle bir saçmalık yapmıştım. Evet, bunları hatırladım. Ne bu? Bu, bu şey. Çakıl. Daha elmas bulmaya gidiyordum arkadaşlar. Devam ediyordum en son. Bu sırada geçen gün bir video çekmeye çalıştım. Sonra sildim o videoyu. Kayıt almıyormuş. O yüzden arada kontrol edeceğim bunu. Çok üzüldüm çünkü bayağı güzel bir videodu. Fall Guys oynayacaktım. Mükemmel. Tamam, torcum kalmış mı? Tamam, kalmış ya. Tamam ya, böyle bitiririz biz oyunu. İki bölüm oldu ama bitiririz oyunu. Şey gibi. Minecraft aslında şöyle yapılmalı. Bir tane oyuna gireceksin. Hep bir de ondan devam edeceksin. Gerçek hayat gibi. Of, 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 of. Dün bir saat video yapmışım. Bu sırada şarkı bok gibi olduğu için gidip Options'tan müziği sonlandırayım. Bir bakayım oluyor mu? Kayıt oluyor. Tamam, her şey okey. Bu şekilde oyunu acaba bitirebilecek miyim? Bedrock'a kadar kazacağım. Bir kere Roblox'ta Minecraft oynuyordum eskiden, ben de Minecraft yokken. Gittim Roblox'ta Minecraft oynadım. Nedense artık Roblox'un Minecraft'ta yani ayrı bir kusmuk gibi bir oyun. Süper, böyle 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 blok blok. Heh, Bedrock'a geldik. Şimdi buradan aşağıdan aşağıdan böyle şuraları kapatalım. Elmas avı. Oo, işte demir zırh yapabilirim. Arkadaşlar bu sırada süper bir Minecraft modu buldum. Onu en yakın zamanda indirmeye çalışacağım. Oha, redstone falan da var yanımda. Bayağı karlı çıktım ben bu işten.
Oha. Oha, daha da var. Tam redstone'a ihtiyacım yok ama yine de alacağım. Yine de alacağım senin redstone. Yalnız iki, dört, beş tane çıkıyor. Bayağı bir çıktı. Tamam, burada da var. Redstone'un şeyi çok kötüymüş. Texture'ı. Eskiden nereye hiç sevmedim. Bir de bilmem kaçar tane veriyor ya. Beşer altışar tane. Oha, direkt. Gunpowder'ı atalım. Güzel. Ha, bu buradaymış. Tamam. Kalsın burada. Şu demirler pişsin. Bayağı bir demirimiz olsun. Ha, Wooden Sword eskiden yakılmıyordu. Tamam bu. Ben de biraz elmas arayayım. Oha yani. Bu kadar şey miydi yani? Bu kadar böyle hemen bulunan bir şey değildi diye hatırlıyorum demir. Dümdüz kazacağım elmas bulana kadar. Ya da sıkılana kadar da olabilir. Şöyle torçumuz da bitti. Ya neden böyle toprak olur ki hep? Şimdi iki tane iron ingotumuz var. Oha, da altı iron'ımız daha varmış. Pickaxe'im kırılacak bu sırada. Uf, daha çok redstone. Uf. Elmasa yaklaşmış olmalıyım. Lav falan çıkabilir bu sırada. Sopam iki tane varmış. Şimdi bununla ne kadar yapabilirim ki? Sekiz tane yaptım. Ne kadar yeterli çok bilmiyorum ama.
Au. Amanın amanın amanın. Oh! Her şeye tekrar başlayacağım. Ama yakındaydı diye hatırlıyorum. Bu inekleri hatırlıyorum. Kendime mesajlar bırakmıştım. Heh, bakın burayı da hatırladım. Heh, orası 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 yaşasın. Hayatım kurtuldu. İşte böyle dostum. Biraz uzun sürecek bu. Ya neden bu kadar şey yapmışım ki? İnşallah pickaxe'im falan gitmemiştir. Elimle kıracağım. Ha ha ha, süper. Hadi kırıl. Ha ha hu hu hu. Süper. Arkadaşlar ya her şeyim gitmemiş. O kadar da kötü durumda değilim. Iron'um var. üç tane bundan. Torçlarım yedi tane kalmıştı. Tamam, lava dikkat edeceğiz. Biraz merdivene ihtiyacım var. Crafting table. Heh. Burada. Şimdi acaba spawn point var mıdır? Aa, T çalışmıyor. Belki yatak yapabilirim.
Yok ya. Bu hardcore gibi olmalı zaten. Tamam, ne yapıyordum, ne yapıyordum? Ha. Hayır, tekrar olmaz. Çok sıkıcı ama böyle gitmek. En azından bir demir zırh falan yapayım bunlardan. İnşallah on yedi tanesi yeter. Oh, chest, chest plate çok kötüymüş. Bu ikisiyle de bir şey yapılmaz. İlla böyle giyip takacağım. Çok güzel. Ya da burada kalsın. Yukarıya çıkalım. Gidelim alalım. Böyle zıplaya zıplaya gidiyorum çünkü sinir oluyorum. Çok sinir bozucu. Ne diye ben böyle yaptım ki bunu? Öf. Allah aşkına ben bunu ne diye yapmıştım? Aa, elmas bulunca. Ve acıkmışım biraz. Yemeğim de yok. Tamam, iyi ki işaretler bıraktım kendime. Buradan buradan böyle. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Süper. Mükemmel. Tek ihtiyacımız olan bu. Şuradan. Buradan şöyle kazsak bu da yeter. Tamam, bu yeterli. Bu ne? İstemiyorum bunu. Sana kalsın ağaç. Tamam, güzel. Yine bir işkence çekeceğiz.
Hı hı hı. En azından iniş daha kolay. Zıplama yok. Zombi sesi nereden geliyor? Böyle böyle insem acaba? Garip gelir mi insan? Heh. Crafting table. Evet, yaptım. Evet dostum. Tam on tane yapabildim. Böyle. Şurada kıracağım. Süper. Süper. Tamam. Sadece gerisi böyle gitmek. Bir tık daha yukarı çıkmalıyım. Heh. Ne yazık ki wooden pickaxe. Ay!
Ölme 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 ölme. Hayır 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 hayır. Allah bunun belasını versin ya. Ne tarafa doğru gideceğimi de hatırlamıyorum. Heh, bu kurtları hatırlıyorum. İnşallah o şeydir. Tam evet bu. Evet, uf. İyi ki yakınlara bir yere koymuşum. Spawn point de çekemiyorum. Yatağa ihtiyacım var. Koyun da yok burada. Daha icat edilmemiş koyun var. <sighs> Burada asansör bekleme müziği olsa böyle. Tamam geldim. Püh. İnşallah bir şey yanmamıştır. Lav tam oradaymış. Çok kritik yer var ya. Aa, demirlerim yok. Ha doğru, zırh yaptım. Buna bir tane pickaxe yapacağım. Sonra zırha devam. Zıbap. Zırh tamamlanıyor dostum. Tek ayak zırhı kaldı. Bunu da yaparız. Başka var mı demir? Elmas bulacağım. İki tane de olsa bulacağım. What the f- Nasıl bir mağara? Ben çok bir şey anlayamadım.
Var ya, lavın yanındayken çok korkuyorum. Tamam, güzel, burayı kapattık. Hı, evet. Püh. Var ya, çok korkunç. Tekrar ölürsem eşyalarım gidecek. Ve zaten çok bok gibi bir tektir. Ee, hmm. Bak demir bile çıktı, elmas. Çıkmadı. Rastgele demirler kırıyorum. Aşağı iniyorum. Tamam. Gerisi basit. Oturup beklemek. Ay. Yorulmuş ki. Ben gidip yapayım şunu. Şu. Evet. Full set iron. Yuhu. He he. Buradan Nether'ı görmek istiyorum var ya. Hmm. Bir tane de şey yapacağım. Nedense içimden geldi. Şaka yapıyorum. Hiç ihtiyacım olmayan bir şey ama küreye ihtiyacım var. Ama zaten varmış. What the f- Tamam, dört oldu. Bir tane de yedek chest plate yapabilirim. Ya da bir kova daha yaparım. Evet, bir kova daha yapacağım. Evet, bu kesinlikle çöp. Kim ister ki böyle? Bay bay. Düşünseniz o elmasa dönüşmüştüm. Tamam, elmas bulma eylemi. Devam. Devam ki. Pardon. Tamam, unutmuşum onu. Ya burası da mı ya? Bu kadar büyük değildir. Mojang da şeyleri seviyor. Lav'ı seviyor Mojang. Bunu biliyorum. Çünkü lav var her yer. Tam dedim bu kadar büyük değildir. Bu bu kadar büyükmüş. Arkadaşlar bu da olmayacak. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Başta herkes.